Arkadaşlar, bugün 5. ünitenin kendimizi sınayalım sorularını yapıyoruz. Ünitemizin adı Anüitenin Bugünkü Değeri. Anüitenin Bugünkü Değeri. Daha önce çekmiş olduğum videoların istatistiklerine baktığımda videoları izleyenlerin %80'inin abone olmadıklarını görüyorum. Videoları izlemeden önce abone olursanız memnun olurum. İlk sorumuzla başlayalım. Bir makine 4 yıl boyunca her ay sonunda ödenecek 720 lira taksitle alınmıştır. Yıllık faiz oranı %15 olduğuna göre bu makinenin bugünkü değeri nedir? Zaten soruda bugünkü değeri nedir dediğine göre anüitenin bugünkü değeri olduğunu anlıyoruz. Anüitenin bugünkü değeri eşittir A 1 artı i üzeri n eksi 1 bölü 1 artı i üzeri n çarpı i'dir. Bizden bugünkü değer isteniyor. Tamam. A yerine eşit taksitleri yazacağız. 720 lira taksitlerle diyor. A yerine 720 yazdık. 1 artı i faiz oranımız yıllık verilmiş %15. Ama biz her ay sonunda ödeyeceğimiz için bize aylık faiz oranı lazım. O yüzden %15'i 12'ye bölüyorum. Üzerine de 12 çarpı 4 yıl boyunca devam ettiği için çarpı 4 diyoruz. Eksi 1. 1 artı %15 bölü 12 üzeri 12 çarpı 4 çarpı %15 bölü 12. Şimdi burada bütün faiz oranlarını 12'ye böldüğümüzü gözden kaçırmayalım. Bazen bazı arkadaşlar sadece paydakini bölüyor, diğerlerini bölmeyi unutuyor. Eğer faiz oranını herhangi bir sayıya bölüyorsak hepsini bölmemiz gerekir. Evet, burada karmaşık bir işlem gibi görünüyor ama hesap makinesini iyi bir şekilde kullanırsak bu işlemi kolaylıkla çözebiliriz. Şimdi beraber çözmeye çalışalım hesap makinesinde. 0,15 bölü 12 dedik. Bölü 12 eşittir. Demek ki bizim aylık faiz oranımız %1,25'miş. Bunu 1 ile topladık. Hesap makinesinde de aynı şekilde yapıyoruz. 1,0125. 1,0125. Bunun üzerine alacağız. Benim elimdeki hesap makinesinde x üzeri y var. Artık sizin elinizdekinde hangisi varsa. Üzeri 48. 48. Buradan eşittir diyeceğiz.
1,8153 diye devam ediyor. Sonra sırada eksi 1 vardı. Eksi 1 eşittir bölü 0,0125 eşittir. Tekrar bölü yapacağız çünkü payda da 2 işlem var. 1,0125 üzeri 48 eşittir. Taksitlerimiz de 720 liraydı. Çarpı 720 eşittir dediğimizde 25.871 sonucuna ulaşıyoruz. Demek ki anüitenin bugünkü değeri 25.871 liraymış. Cevabımız A şıkkı oluyor. 25.871 lira. Böyle bir sorunun çıkma ihtimali %100'dür arkadaşlar. Böyle bir soru çıkabilir. O yüzden hesap makinesini doğru bir şekilde kullanmayı lütfen atlamayın. <clears throat> İkinci soru. Yıllık faiz oranı %12 ise 2 yıl 8 ay süreyle her ay 1345 TL elde edebilmek için bugün kaç TL yatırılmalıdır? Bakın burada bugün ifadesi var. O yüzden yine anüitenin bugünkü değeri formülünü kullanacağız. 1 artı i üzeri n eksi 1 bölü 1 artı i üzeri n çarpı i. A yerine ne yazıyorduk? Eşit taksitler. Her ay 1345 lira diyor. A yerine 1345 yazdık. 1 artı faiz oranı yıllık verilmiş %12. Ama biz her ay yatırdığımız için yine aylığa dönüştürmemiz lazım. O yüzden 12'ye böldük. %1 eder. 2 yıl 8 ay süreyle diyor. 2 yılda 24 ay var. Bir de 8 ay ilave etmiş. 24 8 daha 32 ay olacak. Üzeri 32 eksi 1 bölü artık payda da direkt faiz oranını bölünmüş haliyle yazıyorum. 1,01 üzeri 32 çarpı 0,01. %12 12'ye böldüğümüz için 0,01 oluyor. Zaman kaybetmemek için burada doğrudan sonucu yazıyorum. 36.678 ediyor bu işlemin sonucu. Sizler ne yapıyordunuz? Önce videoyu durduruyordunuz. İşlemi yapıyordunuz. Sonra da benim sonucumla karşılaştırıyordunuz. C şıkkı doğru cevabımız. Böyle bir sorunun çıkma ihtimali %100 ancak böyle 2 yıl 8 ay gibi biraz daha dolambaçlı süre verilmez. 2 yıl olur, 1 yıl olur, 1,5 yıl olur ama böyle 2 yıl 8 ay gibi uğraştırıcı bir şey olmaz. Üçüncü soruya geldik.
Peşin fiyatı 2200 lira. Peşin fiyatı. Peşin fiyatı dediği bugünkü fiyat yani. 2200 TL olan bir bilgisayar vadeli alınırsa satıcı aylık %1,3 vade farkı koymaktadır. Bilgisayarı 24 ay taksitle alırsanız ödeyeceğiniz aylık taksitler ne kadar olur diyor. Bu defa aylık taksitler sorulmuş. Hemen formülümüzü yazıyoruz. Anüitenin bugünkü değeri eşittir A 1 artı i üzeri n eksi 1 bölü 1 artı i üzeri n çarpı i. Her seferinde formülü yazıyorum ki aklınızda kalsın. Peşin fiyatı verilmiş. Bugünkü fiyatı anüitenin bugünkü değeri yerine 2200 yazıyorum. Bizden aylık taksitler isteniyor. A isteniyor yani. Faiz oranı doğrudan aylık verilmiş. İşimiz biraz daha kolay. 1,013, %1,3. Kaç ay olacak? 24 ay. Üzeri 24 eksi 1. 1,013 üzeri 24 çarpı 0,013. Evet, artık bundan sonrası hesap makinesini iyi kullanmamıza kalıyor. Bu işlemi yaptığımızda da A 107 çıkıyor. Doğru cevap E şıkkı olacak. Böyle bir sorunun da çıkma ihtimali %100'dür arkadaşlar. Şimdi bazı izleyen arkadaşlarımız işte biz bunu hesap makinesinde yapamıyoruz. Neresi bölünecek, neresi çarpılacak bilemiyoruz diyorlar ama açıkçası bu konuda yapacak çok fazla bir şeyim yok. Yani hesap makinesini kullanmayı öğreneceksiniz. Burada hesap makinesini nasıl kullanacağımızı tek tek anlatmak zaman kaybına neden oluyor. Bu nedenle birkaç kez deneyerek rahatlıkla bunu yapabilir hale gelirsiniz. Evet, dördüncü soruya geliyoruz. <clears throat> 45 bin liralık bir araç için aylık %1,85 faiz oranı ile bankadan kredi çeken bir şahıs 36 ay boyunca hangi taksitleri öder? Yine bizden eşit taksitleri soruyor. Bir önceki soruyla aynı. Şimdi sorularda böyle kredi işlemi varsa arkadaşlar hep anüitenin bugünkü değeri kullanılır zaten. 45 bin liralık bir araç alıyormuşuz. Bugün alıyoruz. Kredi çekiyoruz. Anüitenin bugünkü değeri formülünü kullanmamız gerektiğini buradan anlarız. Anüitenin gelecek değeri daha ziyade geleceğe ilişkin yatırım yapmak, tasarruf etmek, para biriktirmek ile ilgili konularda kullanılır ama anüitenin bugünkü değeri kredi işlemlerinde kullanılır. Evet, neydi? A 1 artı i üzeri n eksi 1 bölü 1 artı i üzeri n çarpı i. Bugünkü fiyatı aracın 45.000 liraymış. Anüitenin bugünkü değeri yerine 45.000 yazdık. Bizden eşit taksitler soruluyor. Yani A soruluyor. A'yı arıyoruz. Faiz oranımız aylık verilmiş. O yüzden sorunumuz yok. Yine 0,0185. Üzeri kaç ay devam edecek? 36 ay. Üzeri 36 eksi 1 bölü 1,0185 üzeri 36 çarpı 0,0185. Bu işlemi yaptığımızda da sonuç 1723 çıkıyor. 1723, yani doğru cevabımız B şıkkı olacak. Böyle bir sorunun da gelme ihtimali %100'dür. Beşinci soruya geçiyorum. Bir yıllık kira peşin 8200 TL. Bakın peşin demiş. Bugünkü değeri. Peşin 8200 TL ödenen bir dairenin kiraları aylık olarak ödenseydi aylık %1,5 faizden her ay başında, bakın bir de burada her ay başında dedi. Bu neydi? Peşin anüiteydi. Ay sonunda olunca normal anüite, ay başında olunca peşin anüite oluyordu. Peşin anüite formülümüz anüitenin bugünkü değeri eşittir. A'nın yanına ne yapıyorduk? 1 artı i ekliyorduk. 1 artı i üzeri n eksi 1 bölü 1 artı i üzeri n çarpı i. Peşin fiyatı 8200 lira. <clears throat> ABD yerine 8200 yazdık. Biz A'yı arıyoruz. Faiz oranımız aylık verilmiş. 1,015 1,015 üzeri ne diyor? Yıllık ve yıllık kira bedeli peşin verilmiş. Aylık olsaydı kaç para olurdu diyor. Bir yılda kaç ay var? 12 ay var. O yüzden üzeri 12 diyeceğiz. Eksi 1. 1,05 üzeri 12 çarpı 0,015. Evet, bu işlemi yaptığımızda da sonuç 741 TL çıkıyor. Yani 12 defa ödenen 741 TL'nin aylık faiz oranının %1,5 olması durumunda bugünkü değeri 741 lira, pardon 8200 lira oluyor. 12 defa ödenen 741 TL'nin bugünkü değeri 8200 lira olmuş oluyor. Doğru cevabımız D şıkkı. Yine böyle bir sorunun da gelme ihtimali %100.
Altıncı soruya gelelim. Aylık %1,1 faiz oranı ile alınan 18.000 TL kredinin geri ödemeleri devre başlarında. Bakın yine devre başı dedi. Öyleyse ne olacak bu? Peşin anüite olacak ve 120 ayda yapılırsa aylık ödemeler kaç lira olur diyor. Hemen anüitenin bugünkü değeri eşittir A, devre başı olduğu için yanına 1 artı i ekliyoruz. 1 artı i üzeri n eksi 1 bölü 1 artı i üzeri n çarpı i. <coughs> 180 bin lira kredi alınmış. O zaman anüitenin bugünkü değeri 180 bin lira. Bize aylık ödemeler soruluyor. Yani A soruluyor. Faiz oranı da aylık verilmiş. Bu da aylık olduğu için sıkıntımız yok. 1,011 1,011 üzeri 120 ayda yapılacakmış. Üzeri 120 eksi 1 1,011 üzeri 120 çarpı 0,011. Evet, bu işlemi yaptığımızda A'nın 2679 lira olduğunu görüyoruz. Şıklarda 2679 yok ama en yakın 2668 var. Doğru cevap B şıkkı 2668 olacaktır. Böyle bir sorunun da gelme ihtimali %100'dür. Gelelim 7. soruya. 5 yıl sonra başlamak üzere 20 yıl boyunca her yıl başında, evet yıl başında dedi yine, 11.000 TL tahsil edebilmek için bugün yatırılması gereken miktar nedir? Yıllık faiz oranı %13 denilmiş. Şimdi burada bir şeyle daha karşılaştık. 5 yıl sonra başlamak üzere diyor. Böyle belli bir süre sonra başlayan anüitelere biz geciktirilmiş anüiteler diyoruz. Bu soruda da geciktirilmiş anüiteler formülüne göre çözümü gerçekleştireceğiz. Ve yine dönem başı olduğu için peşin anüite olduğunu da hatırlatalım. Anüitenin bugünkü değeri eşittir A. Peşin anüite olduğu için yanına 1 artı i ekliyoruz. 1 artı i üzeri n eksi 1 bölü 1 artı i üzeri n çarpı i. Fakat burada bir de geciktirme vardı. Şimdi onu belli olsun diye farklı bir renkle yazayım. Geciktirmeyi paydadaki n'nin yanına geciktirme süresini g olarak ekliyorum.
Paydadaki N'nin yanına artı G ekliyoruz. Bu da gecikme süresini bize gösteriyor. Şimdi devam edelim. Verileri yerine koyalım. Neydi? Her yıl başında 11.000 TL tahsil edebilmek için. Yani bize eşit taksitler verilmiş. A yerine ne yapıyoruz? 11.000 TL yazıyoruz. Faiz oranımız yine yıllık verilmiş ama 5 yıl sonra başlamak üzere 20 yıl boyunca her yıl dediğine göre evet bu ikisi de uyumlu. 1,13 diyeceğiz artık. Eğer aylık ödeme olsaydı %13'ü 12'ye bölecektik ama ödemelerde yıllık olduğu için %13'ü aynen alıyoruz. 1,13 üzeri 20 yıl boyunca devam edecek. Süremizde 20 yıl eksi 1. 1,13 üzeri 20 çarpı 0,13. Ne var şimdi? 5 yıllık gecikme süremiz var. Yine onu da kırmızıyla yazayım ben. Bu 20'nin yerine artı 5 gecikme süresini ekleyeceğiz. Yani işlemi yaparken 1,13 üzeri 20 eksi 1 bölü 1,13 üzeri 25 diyeceğiz artık. Çünkü gecikme süremiz var burada 5 yıl. Onu da ilave etmiş olduk. Bu işlemi yaptığımızda sonucumuz 47.993 lira çıkıyor. 47.993 lira çıkıyor. Ama şıklarda 47.993 yok. Acaba normal anüiteye göre mi yapmış? Bir bakayım. 47.993 bölü 1,13 dersek 42.471 ediyor. 47.993 bölü pardon 47.393 47.393 bölü 1,13 41.940. Şurayı bir düzelteyim ben arkadaşlar. 47.993 değil 47.393 çıkıyor sonuç. Ama şıklarda gördüğünüz gibi böyle bir şey yok. Tekrar çözdüm ben şimdi bunu. Normal anüiteye göre çözmüş. Bir yanlışlık olmuş herhalde soruda. Normal anüiteye göre Normal anüiteye göre sonuç 41.940 çıkıyor. 41.940 çıkıyor. Şıklarda 41.940 var ama yanlışlık olmuş. Çünkü soruda her yıl başında dediği için bunun peşin anüiteye göre çözülmesi gerekir. Dolayısıyla ben buraya bir F şıkkı ekliyorum. 47.393 olacak doğru cevap. Gelelim 8. soruya. Bugün 45 yaşında olan bir şahıs 55 yaşından itibaren 20 yıl süreyle her 3 ayın sonunda, bakın burada ayın sonunda dediği için normal anüite olacak artık. 7500 liralık taksitleri tahsil edebilmek için bugün bankaya kaç lira yatırmalıdır? 3 aylık faiz oranı da %4 olarak verilmiş. Anüitenin bugünkü değeri eşittir A 1 artı i üzeri n eksi 1 bölü 1 artı i üzeri n çarpı i. Ne diyor? Taksitler 7500 lira. A yerine 7500 yazdık. Her 3 ayın sonunda demiş. Bize 3 aylık faiz oranı lazım. Soruda da 3 aylık faiz oranı %4 olarak verilmiş. 1,04. Ne kadar süreyle yapacak bunu? 20 yıl süreyle ama her 3 ayda bir yapıyor. Bir yılda kaç tane 3 ay var? 4 tane 3 ay var. 20 yılda da 80 tane 3 ay eder. O yüzden üzeri 80 diyeceğiz. Eksi 1,04 üzeri 80. Bir de şöyle bir durum var. Ödemeye hemen başlamıyoruz. Çünkü şahıs bugün 45 yaşındaymış. 55 yaşında ödemeye başlayacak. Bir 10 yıllık gecikme süresi var. O yüzden buraya gecikme süresini ilave etmemiz lazım. Şimdi normal ödemeleri 3 ayda bir yaptığımız için gecikmeyi de aynı şekilde düşünmemiz lazım. Bir yılda 4 tane 3 ay var. Bu 10 yıllık gecikme süresinde de 10 çarpı 4 40 tane <clears throat> gecikme süresi var. O yüzden 80'in yanına 40'ı ekliyorum. Çarpı 0,04. Bu işlemi yaptığımızda da sonucun 37.360 olduğunu görüyoruz. Doğru cevap E şıkkı. Böyle bir sorunun gelme ihtimali biraz daha düşük, %50 civarında olabilir. 9. soru. Her ayın başında, evet ay başında dedi. <clears throat> O zaman peşin anüite. 1200 TL kira geliri sağlanması beklenen bir evin aylık %1,5 getiri sağlaması isteniyorsa evin bugünkü değeri nedir? Evin bugünkü değerini soruyor. Şimdi bu soru biraz daha farklı. Dikkat ettiyseniz belli bir süreden bahsedilmemiş. Şu kadar yıl veya yıllık gibi bir ifade var. Öyleyse bunu biz devamlı anüite gibi düşüneceğiz. Devamlı anüitelerde de anüitenin bugünkü değeri eşittir A bölü i'dir. Ama burada her ayın başında dediği için peşin anüite. O yüzden A'nın yanına 1 artı i'yi de ekleyeceğiz. A 1 artı i bölü i olacak. Aylık 1200 TL kira varmış. Aylık faiz oranı %1,5 bölü 0,01,5. Devamlı anüite formülünü kullandık burada. Çünkü herhangi bir süreden bahsedilmemiş. Bu işlemi yaptığımızda da 81.200 TL çıkar. Doğru cevap B şıkkı. Böyle bir sorunun da gelme ihtimali %50 civarındadır diye düşünüyorum. Son soruya geldik. Yıllık %20 getiri sağlaması istenen ve her yıl sonunda, bu defa yıl sonunda dedi, 5 TL kar payı ödemesi beklenen imtiyazlı hisse senedinin bugünkü değeri ne olur? Yine burada belli bir süre verilmediği için devamlı anüite var. Ama yıl sonunda ödemeler yapılıyor. Normal anüite ABD bölü ABD eşittir A bölü I olacak. Biraz önce de A bölü i'yi kullanmıştık ama dönem başı olduğu için A'nın yanına 1 artı i'yi de eklemiştik hatırlarsanız. Her yıl sonunda 5 TL kar payı diyor. A yerine 5 yazdık. Faiz oranımız da yıllık %20 verilmiş, 0,20. Bu işlemin sonucu da 25 çıkıyor. İmtiyazlı hisse senedinin bugünkü fiyatı 25 lira. Böyle bir soru da %80 ihtimalle gelebilir. Evet, böylelikle 5. üniteyi de tamamlamış olduk. Her zaman olduğu gibi formülleri topluca yazarak hatırlatalım. Anüitenin bugünkü değeri eşittir A 1 artı i üzeri n eksi 1 bölü 1 artı i üzeri n çarpı i. Bu normal anüite. Anüitenin bugünkü değeri eşittir A 1 artı i 1 artı i üzeri n eksi 1 bölü 1 artı i üzeri n çarpı i. Peşin anüite.
Anüitenin bugünkü değeri eşittir A 1 artı i üzeri n eksi 1 bölü 1 artı i üzeri n artı g çarpı i, normal ve geciktirilmiş anüite. Sonra ne var? Anüitenin bugünkü değeri eşittir A bölü I normal devamlı anüite. Bunun eğer peşinini yazmak istersek anüitenin bugünkü değeri eşittir A 1 artı I bölü I. Bu da normal, pardon, peşin devamlı anüite. Evet, böylelikle tüm formülleri de bir arada göstermiş olduk. Bu da sizin için herhalde bir kolaylık olacaktır. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. 6. ünitede tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.